Evrenin oluşumuna kısa bir bakış. Bir zamanlar hiçbir şey yoktu. Karanlık ve sessizlik hakimdi. Ama sonra büyük bir patlama oldu, büyük patlama. Bu patlama evrenimizin başlangıcıydı. Saniyeler içinde milyarlarca galaksi, yıldız ve gezegen oluşmaya başladı. Patlama sonrası oluşan yüksek sıcaklık, zamanla düşerek evrenin genişlemesine yol açtı. Bu, evrenin sürekli büyümesini sağladı. Evrenin ilk yıldızları, gaz ve toz bulutlarının çökmesiyle meydana geldi. Bu yıldızlar, galaksilerin temelini oluşturdu. Yıldızların ölümü ve doğuşu, evrenin şekillenmesinde önemli rol oynar. Yıldızlar ölürken, elementler uzaya yayılır. Bu elementler, yeni yıldız sistemlerinin ve gezegenlerin oluşumunu sağlar. Böylece yaşamın temel taşları